Şehval'le gece sohbetine hoş geldiniz. Ben Şehval Görmez. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada böyle bir video formatı değil. <laughs> Sadece saat gerçekten gece olduğu için böyle olabileceğine karar verdim. Dündü galiba değil mi Miraç Kandili? Dün, evet dün ben Karaköy'e gitmiştim. Ve Karaköy'de yemek yemek için gittiğim yerin hemen yanında bir yeraltı camii vardı. Hazır kandilken tamamen tesadüfi bir biçimde gireyim dedim. Üzerimde zaten uzun bir palto vardı. Yanımda da işte kapşonlu vardı. Kapattım kendimi, girdim. Galiba 3 tane Allah dostu yatıyor. Kabri var. İşte ilkine girdim. Duamı okudum, çıktım. Sonra ikincisi 2 tane yan yanaydı. Orası böyle inanılmaz ağır. Yani o iki kişinin yattığı yer. Nasıl bir ağırlık? Hani hissediyorsunuz yani böyle girdiğiniz anda basıyor sizi. Çok yoğun bir enerjisi var bana kalırsa. Bu yoğun enerji olayını anlatmaya geldim zaten bugün de burada. Ama böyle hani bunu psikolojik bir yerden ele almayacağım. Doğaüstü olaylar, çok bildiğimiz gerçekliğin dışındaki işte enerji gibi, açıklanamayan durumlar gibi, belki birazcık işte böyle hani spiritüel kelimesini sevmiyorum ama öyle denildiğinde anlaşılıyor. Birazcık daha böyle konulardan bahsedecek gibi olacağım. Ama şunu da söylemek gerekiyor galiba. Bence psikoloji biliminin içine dahildir böyle şeyler. Çünkü psikoloji baktığınızda son 100 yılda olan bir şey ve onun öncesinde felsefe vardı. Yani felsefenin devamıdır aslında, onun paralelinde gelir. Ve rüyaların açıklandığı bilim dalı da psikolojidedir. Fal, büyü gibi konuların konuşulduğu yer de psikolojidir. Aslında bu bilimden ayrıştırılamaz. Çünkü eğer bunu bir bilim dalı inceleyecekse psikoloji bilimi inceler. Hani sadece güncel böyle hani psikiyatri biliminin tanı tedavi protokolleri ve o kitabi bilgiler aklınıza gelmesin. Çünkü burası aslında bir maneviyattır. Ruhani dünyayı açıklar. Adı üstünde ruh hekimliğidir. Ve ruhani dünya sadece belki de, ki bence öyle, biz insanlara ait ya da sadece yaşayan insanlara ait değildir. Yaşamayanların da, yani nesillerin de bir aktarımının olduğu gibi bence nesillere dair çok ciddi bir yaşam enerjisi de var hayatta ve biz bunu bir biçimde hissediyoruz. Hem yaşayanları hem de yaşamayanları kendi bedenimizde ev sahipliği yapıyoruz. Şimdi yaşamayanlardan girdim konuya. Dün o iki Allah dostunun yattığı yere girdiğimde hissettiğim ağırlık çok fenaydı. Çok kısa durdum zaten orada. İlkinde öyle değildim ama o iki tane yan yana yatan da böyle Ve nefes darlığı seviyesinde hissediyorsunuz o yoğunluğu. Bu yoğunluğu hissediyor olmak çok enteresan bu arada. Çünkü gözle görülebilir hiçbir şey yok ya da açıklanabilir hiçbir şey yok ama siz hissediyorsunuz. Bu enteresan şey bana çok sık oluyor bu arada. Ben insanları da çok hızlı hissederim. Yani çok hızlı duygu okurum. Çok hızlı anlarım. Olayları çok hızlı sezinlerim. Bazen olmadan önce kokusunu alırım ve bu beni çok böyle rahatsız eder zaten. Çünkü hislerimde yanılmak istiyorum aslında. Ama her yanılmadığımı gördüğümde hislerim beni korkutuyor. Ve mesela geçtiğimiz yazın Göbekli Tepe'ye gittiğimde de enteresan bir şey olmuştu. Göbekli Tepe'ye gitmeden birkaç gün önce ben bir kolye satın almıştım. Geyik kolye. Çok da güzel bir kolye, böyle altın renginde. Sonra işte ben Göbekli Tepe'ye gideceğim gün Urfa'daki otelimdeyken böyle üzerime bir his kapladı. Göbekli Tepe'den böyle bir çekindim, korktum. Ya dedim hani enerjisi çok yüksekse ve çok yoğunluğun altında kendimi iyi hissetmezsem. Çünkü enerji gerçektir. Hayatta her şey enerjidir. Siz de hemen yanınızda duran bu eşyada, havada, toprakta, gökyüzüde, suda ve insanlar da ve insanların düşünceleri de ve hemen yanınızdaki insanların hissi de, yaşanmışlığı da, bunların hepsi bir enerjidir ve hayatta her şey enerji olduğu için bazılarımızın duyargaları çok gelişmiş ve o var olan enerjiyi çok hızlı bir biçimde kendi bedeninde hissediyor. Maalesef ben birazcık bu gruptayım. Ve ben yanımdaki insanları genelde çok rahatlatırım bu yüzden. Çünkü onlardan o duyguyu kendim hissetmek için bedenime aldığımda bir biçimde rahatlıyorlar. Hani vardır ya bazı insanlar böyle yanındayken kendinizi böyle mayışık hissedersiniz. Aslında kendinizi yanında hafif hissettiğiniz insanlar sizin ağırlığınızın altında oluyor. Bunu isteyerek veya bilerek yapmıyorlar. Sizi rahatlatmak gibi bir amaçları olmuyor. Onlar bunu yapabiliyorlar enteresan bir biçimde. Bu anlattığım şeylerin kitabi bir yerde yazıldığı, herhangi bir bilim tarafından açıklandığı, kanıtlandığı böyle bir şey yok. Ben sadece kendimce bildiğim, inandığım ve hissettiğim ve bazen de kaynaklarda görüp denk geldiğim bazı şeyleri anlatıyorum burada. O Göbekli Tepe'de gitmeden önceki otelde rahatsız oldum. Yani böyle hani dedim çok yoğun bir enerji. Bu arada yanılmamışım da Göbekli Tepe çok yoğun bir enerji. Bununla alakalı çok fazla kaynak var. İlginiz varsa okuyun. O kadar enteresan bir yer ki. Mesela orada bir tane ağaç var. Tek bir ağaç, böyle kocaman bir çınar ağacı gibi düşünün. Onun üzerinde böyle ipler var. Hatta ben de oraya yüzüğümü bıraktım.
Çok uzak değil, yakın geçmişte yani. Belki işte böyle hani 50 sene önce diyelim, belki daha fazladır, 100 sene önce diyelim. Orada böyle bir şey olmaya başlamış. Hayır, 100 sene değil. Daha geçmiş de olabilir. Süreye takılmayın. Doğru yanlış bir şey söylemek istemediğim için kendimi sürekli düzeltiyorum. Rahatsız olunmasın. İnsanlar oranın böyle bir tane artık onu bir kadın mı çıkartmış, ilk kim çıkartmışsa böyle hamile olmak isteyen genç kızlara iyi geldiğini düşünmeye başlamış. İşte bu yüzden de yeni evlenmiş ve hamile kalmak isteyen genç kızlar o ağaca böyle şeyler, ipçikler ve dilek tutarak o ipleri asmışlar ve hala da duruyor bu arada. Ve sonra sonra görülmüş ki gerçekten de orada o dileği tutan, o ipi oraya asan kızlar hamile kalıyor. Arkadaşlar bu olaydan yıllar yıllar sonra Göbeklitepe kazıları hala devam ediyor biliyorsunuz. Tam o ağacın olduğu bölgede, o ağacın olduğu bölgeyi böyle zaten yuvarlak yapmışlar, çitlemişler, kapatmışlar. Orası farklı bir yer gibi düşünün. Tam o bölgenin altında hani Göbeklitepe kazılarından sürekli böyle dikdörtgen şeklinde taş anıtlar çıkıyor ya, üzerinde çizimler var. Mutlaka hepiniz görmüşsünüzdür. Tam o bölgeden üzerinde hamile kadın figürü olan, böyle bir sembol olan anıtlar çıkmış. Çok enteresan ve bu anıtların tarihi 12.000 yıl önceye dayanıyor diyor arkeologlar. Şimdi bakın, bu enerji bir biçimde anıtı görmeden, çünkü 12.000 yıl önceki bir anıtı 100 yıl önceki bir insan nasıl görsün zaten, hani gerçekçi olmak gerekirse. Bu kulaktan kulağa gelecek bir bilgi de değil. Çünkü Göbeklitepe'nin geçmişi yakın bir tarihten bahsetmiyoruz. Dünyanın ilk yaşam noktası diye biliniyor ya hani, ki öyle de bence. Bu bir hissiyat işte. Bazıları enerjiyi okur. Yani bu insanların burada bu ritüeli yapması tesadüf değil. Siz de iyi veya kötü, orta seviye, kötü veya çok ileri seviye birer duygu okuyucusunuz. Hepimiz gibi. Bazılarımız bu konuda çok gelişmiş. Mesela ben haberci rüyaların da aslında bakıldığında bu çok gelişmiş duyargaları olan insanlar tarafından görüldüğünü düşünüyorum. Çünkü mesela rüyalar da psikoloji bilimine girer ve mesela Jung, özellikle Carl Gustav Jung, <laughs> yanlış söylemeyeyim, telaffuzum hep kötüdür. Rüyalarla çok ilgilenmiştir. Yani hani Freud da ilgilenmiştir gerçi ama hani o daha böyle farklı bir yerden dürtüsel, birazcık daha böyle libido odaklı rüyalarla ilgilenip işte kime ilgi duyuyor, kime aşık oluyor gibi yorumlar yaparken Jung geçmiş, gelecek, kolektif gibi böyle çok daha geniş yelpazede rüya çalışmaları yapmıştır ve rüya terapinin aslında şu anda hayatımızdaki yeri çok büyük. Terapilerde insanların rüyalarını anlatırken aslında ben bunları bunları hissediyorum, bunları bunları dile getirmek istiyorum ama dile getiremiyorum, rüyada ortaya çıkıyor dediğine çok dikkat çekilir. Ve bence işte böyle hani şeyi mutlaka yaşayan vardır ya aranızda. Birinin rüyanızda öldüğünü görürsünüz veya onu çok kötü bir biçimde rüyanızda görürsünüz. Yakın bir zamanda maalesef ölüm haberini alırsınız. Ya da rüyanızda bir telefon gelir size, bir haber gelir. Birkaç hafta sonra o telefonu, o haberi alırsınız. Bu nasıl olabiliyor? Yani bildiğimiz gerçeklikte zaman doğrusal, ileriye akıyor. Ama bildiğimiz gerçekliğin gerçek olduğunu dünyanın sadece %4'ünü algılayabilen beynimiz söylüyor bize. Düşünün bakın, %4. Bu insanlığın geri kalan %96'yı anlamak için yeterince performans sergilememesinden dolayı olan bir şey değil. Aksine bence insanoğlu en iyi performansı sergiliyor. Anlamak, anlamlandırmak ve geliştirmek konusunda yani çok üst düzey çalışıldığını düşünüyorum ben. Bence insanlığın bu anlamda, yani dünyayı anlamak ve anlamlandırmak ve geliştirmek konusunda en iyi seviyede bunu yaptığını düşünüyorum nacizane. Fakat düşünün ki bu performansta bile %4'ü algılayabiliyoruz. Bu bizim kendi kıtlığımızdan dolayı değil. Bu dünyanın çok büyük bir ima ve çok büyük bir algı olmasıyla alakalı. Ne kadar çabalarsak çabalayalım belki %5'i, %6'yı geçemeyiz. Ki insanın geçmişini düşündüğünüzde bu zamana kadar %4 ise muhtemelen zaten üzerine çok da fazla katamayız. Çünkü algılanabilen yaşam çok kısıtlı zaten. Çünkü bizim gözümüzde bir de perde var. Göremiyoruz. Görmek istesek de geçemiyoruz. Keza geçenler de geçmeyin diyor. Ama bu duygu okuyuculuğunu daha gerçekçi bir yerden ele alırsak, yani ille de böyle hani diğer boyutlara gitmeyelim, ille de geçmişi yorumlamak, geleceği yorumlamak gibi düşünmeyelim. Daha böyle gerçekçi bir yerden ele alırsak, hani şeyi bilirsiniz, böyle bazı insanların yanında kendinizi böyle pamuk gibi hissedersiniz. Ve çok kötü bir yerde olsanız da. Mesela bazen en kötü yer neresi olabilir? Belki hastane koridoru diyebilirim.
Hastane koridorundayken bile onun yanında kendinizi kötü hissetmezsiniz. Öyledir. Ama bazısı vardır. En güzel yerde, en eğlenceli yerde, en güzel anınızda bile yanınızda olsa yanında iyi hissetmezsiniz. Ve bilirsiniz yani hani içinize o bilgi düşer. Bu onunla alakalıdır. Onun yanında kendinizi iyi hissetmediğinizi hep bilirsiniz. Ve hep kendinize şey dersiniz, ya öyle değildir. İşte iyi kız, iyi çocuk. İşte benimle alakalıdır. Hep böyle denk geliyor. Kötü zamanıma denk geliyor dersiniz. Çünkü buna inanmak istemezsiniz. Ama ben size şunu kalpten söyleyebilirim ki hisler yalan söylemez. Tıpkı bu şey gibi. Hatırlıyor musunuz eskiden üniversite sınavına hazırlanırken, gerçi bazılarınız şu an üniversite sınavına hazırlanıyor. Herkes benimle yaşıt değil ama 27 yaşındayım bu arada. Şey vardı. Türkçe'de ilk cevabın doğrudur. Ya umarım biliyorsunuzdur bunu. Çünkü bizim böyle bir muhabbetimiz vardı. Mesela hani 50 tane soru var ya, haliyle bazılarını hızlı çözüyorsun. İlk cevabını değiştirme, doğrudur diye biz hep böyle bu muhabbeti döndürürdük. Aslında aynı şey yaşamda da böyle. Yani bazen insan tabii ki yanılıyor. Birazcık böyle ön yargılı bir insansanız hislerinize güvenmeyin. Ya da çok zor bir hayat geçirdiyseniz <clears throat> pardon ve işte birazcık travmatikseniz ve birazcık duygu durumunuzda bozukluk varsa hislerinize güvenmeyin. Buralar istisnai durumlar. Ama normal, sağlıklı bir insansanız ilk hissinizin arkasında durun. O yakıştırmak istemediğiniz, ya benimle alakalıdır, işte hep böyle denk gelmiştir, öyle şey olmaz, iyi çocuk, iyi kız diyerek böyle halının altına süpürdüğünüz ilk öngörülerinizi bence kenara atmayın. Çünkü genelde yanılmıyorsunuz. Genelde birinin yanında kötü hissediyorsanız ve bunun onunla alakalı olduğuna dair kanıtı olmadan ama içinizde bir bilgi oluyor yani hani böyle bu onunla alakalı ya. Bu bilgi genelde doğrudur. Böyle insanlar var çünkü. Çünkü insan duygu okuyucu. Anlıyorsunuz. Gerçekten anlıyorsunuz. Güvenin bana ve mesela hani size iyi geleni de anlıyorsunuz. O size iyi gelen, bu arada bu şey değil. İyi insan kötü insan değil. Yani hani çok iyi insanlar var ama enerjisi kötü. Yapacak hiçbir şey yok. Bence bu şununla alakalı. İyi kötü olmaktan ziyade ne kadar iyi olursa olsun bazı insanların hayata karşı bakış açısı iyi değildir. Yani böyle hani kendini akışa bırakmaz, hayata güvenmez, yaratıcıya veya kendi dini neyse Allah'a veya evrene, ne bileyim işte bu düzene diyelim.
Dini motifleri çok bastırmaktan rahatsızlık duyarsınız diye nasıl böyle hani neye ne diyeceğimi şaşırıyorum var ya. Çünkü bazen Allah diyorum, herkes aşağıya diyor ki ben işte şu dine mensubum ama diyor falan. O karışıklığı istemiyorum, sevmiyorum. Sizin için o düzen her neyse, ben kendimce Allah diyorum yani ama ona güvenmediğinden, yani yaşamdaki bu sisteme güvenmediğinden bu insanda böyle birazcık tıkanık enerji olur böyle insanlarda. Yani çünkü onun o şu akış insanı vardır ya, böyle sırtını bir yere yaslamış gibi. O insanla yaydığı şey nasıl aynı olsun zaten? Değil mi hani? Akıl var, mantık var. Biri hayata güveniyor, yaşama güveniyor, sisteme güveniyor, yaratıcıya güveniyor, olana güveniyor. Olan hayırlı diyor, ne olursa olsun. Benim için iyidir diyor. Stoacı felsefe akımında öyledir ya hani. Elinden geleni yap ama ne olursa olsun olan senin hayrına, iyidir. Şimdi böyle düşünen bir insanla o kişi nasıl dünyaya aynı şeyi yaysın? Değil mi? Hani hepimizin bir ten kokusu var ya, parfüm kokusundan öte. Mesela saç kokusu, şuraları falan kokar herkesin. Kendince bir kimlik kokusu vardır. Yaydığınız dünyaya karşı olan inancın da bir kokusu var. Ve bence işte bunu en iyi tarif eden kelime enerji. Bazı insanların bu enerjilerindeki tıkanıklık iyi ya da kötü olmalarından dolayı değil, hayata karşı olan o pesimistik bakış açılarından bence. Ama hani dediğim gibi bu iyi kötü insan anlamına gelmiyor. Fakat kötü insanın enerjisi de zaten asla iyi olmuyor. Bu da ayrı bir başlık. Ben bu zamana kadar kötü kalpli bir insanın iyi bir şey yaydığına hiç rastlamadım. Yani Allah da beni bununla ödüllendirmiş mi, lanetlendirmiş mi bilmiyorum ama şak diye karşımdaki insanı şak diye bakın. Bunu böyle dillendirdiğim için benden gitmez inşallah. Bakın hem sevmiyorum bu <laughs> özelliği hem de benden gitmesini istemiyorum. Ama alıyorum. Kokusunu çok çok net bir şekilde alıyorum. Yani kimden iyilik gelir, kimden kötülük gelir. Ama işte insanın bazen böyle aslında ilk bakışta zarar verebilecek bir insan o duygusunu bana verdiği halde ve o içindeki o kötü şeye aklı çalışır hissini ondan aldığım halde bazen nefsime yenik düşüp böyle şans veriyorum. Mesela yakın zamanda böyle bir şey oldu. Yaklaşık birkaç yıldır, 2-3 yıldır ama şans verme anlamında 2 yıldır şans verdiğim ve defalarca kırıldığım ve defalarca kötü biri olduğuyla karşı karşıya kaldığım biri var. Kötü biri olmak gerçekten bu arada. Bana kötülük yapmak değil. Saygısızlık yapmak, hak yemek, yalan söylemek, gözünün içine baka baka yalan söylemek.
Üzüleceğini bildiği halde gözünün içine baka baka yapmak, eve götüreceğini bildiğin halde söylediği şeyleri söyle, yani böyle hani alıp böyle götüreceksin eve, biliyor. Çünkü sen öyle birisin yani. Bildiği halde söylemek, bildiği halde yapmak. Alenen kafana tak diyor yani hani. Ve bunu başkalarına da yaptığını görüyorum. Ve sürekli şans veriyorum. Ve her defasında şey diyorum. Ya bak aslında iyi biri. İyi biri olmasını istiyorum çünkü. Çünkü çok iyi bir insan olması o kadar isteyeceğim bir şey ki. Çünkü iyi bir insan olsa hayatımın sonuna kadar hayatımdan çıkartmayacağım biri. Çünkü çok sevdiğim yanı var. Ama değil. İyi biri değil. Ve her seferinde gördüğüm gibi yine şans vermiştim. Yine böyle kocaman bir pankart açıp Şehval bana artık güvenme dedi. <laughs> Ve sonunda dedim ki geçen gün oturup kendime, yani Şehval neden yani neden? <laughs> Bildiğin halde neden şans veriyorsun? Şimdi çok kısa bunun saçmalamasına engel olacağım. Bu arada bu arkadaki müziği sevdiyseniz eğer bu müzik Sad Emotional Piano yazdım ve öyle çıktı. Dinlemek isterseniz açın. Güzel gidiyor. 2 saat açılıyor. İşte yine de şans veriyorsunuz. Bunu ben yapıyorum. Bunu herkes yapıyor. Çünkü biz eğer bizim kendi kalbimiz iyiyse karşımızdaki insanın da bizim gibi olduğuna inanmak için bütün gayemizle çalışırız hayatta. Ve size şunu da söyleyeyim. Bana kalırsa bir değil de bir çok acımasız olur. 2 kere hayal kırıklığına uğradığınız bir yerden mutlaka gidin. 2 kere hayal kırıklığına uğradığınız bir yerde 3. hayal kırıklığına uğramak artık sizin suçunuz ve sizin sorumluluğunuzdur. Kime, neye, neden ve ne uğruna şans verdiğinize bence böyle daha uzun uzun bakın yani hani film izler gibi. Ve dakikalarca, saatlerce bakın. Çünkü aslında en başından anlıyorsunuz. Değmeyecek insanlara ve hislerinizde yanılmayacağınızı bildiğiniz halde şans verdiğiniz insanlara ne kadar böyle iltimas gösterdiğinizi ve her tahammülünüzde sizden gittiğini, sizden bir parça koptuğunu, sizin hayata ve insana olan inancınızın sizden ayrıldığını görüyorsunuz. O yüzden bazen hayatınızdan birinin çıkması sizden bir tarafınızın çıkmasından iyidir. Bırakın o gitsin. Sizin bir tarafınız gitmesin. Sizin hayata olan inancınız gitmesin, umudunuz gitmesin. Bırakın bir insan gitsin. Bir insan gider, başka bir insan gelir. Ama sizin bir tarafınız giderse oraya bir daha hiçbir şey gelemez. Çünkü İnsan bir tarafını koparttığında o tarafın geri kabulü beden tarafından yok ya hani, ruh tarafından da yok. Gidiyor yani, giden gidiyor. Hani böyle şey vardır ya, mesela bir organınızı kestiğinizde bir saat dilimi vardır. İşte atıyorum 24-48 saat. O 24-48 saat boyunca o organı oraya tekrardan bir biçimde ameliyatla birleştirmediğinizde zaman geçtikten sonra son kullanma tarihi biter gibi düşünün. Organ artık vücut tarafından kabul etmez. Ruh da kabul etmiyor. Size bir zaman tanıyor. Diyor ki sana birkaç gün veriyorum. O kaybettiğin tarafının peşine düş. Ve siz düşmeyince son kullanma tarihi geçiyor ve siz bir tarafınızı sonsuza dek kaybedebiliyorsunuz. O yüzden bu olacağına bir insan gitsin. Oo, dünya insan dolu. Dünya insan dolu. Hayat boşlukları sevmez zaten. Biri gitti mi başka biri gelir. Bir iş gitti mi başka bir iş gelir. Bir para sizden gitti mi başka bir para gelir. Böyle inanın. Ve hislerinize güvenin. Çünkü yanılmıyorsunuz. Çünkü hepiniz birer duygu okuyucusunuz. Ve bu duygu okuyuculuğu, bu arada bu videoyu bu yüzden çekmedim. Şimdi söyleyeceğim şeyi sakın ha, <laughs> acaba reklam yapmak için mi yaptı diye sakın ha düşünmeyin. Asla öyle biri olmadığımı herkes bilir. Duygu okuyuculuktan çokça bahsettiğim aslında ve sizi çok şaşırtacak, çok sürpriz bir romanım çıkmak üzere. Biliyorsunuz zaten hepiniz. Bir ay falan kaldı. Bugün son kapak işte tasarlandı, bitti. 2 haftadır içime sinen bir kapak için uğraşıyorum. Daha doğrusu uğraşıyorlar. İşte 3,5 yıldır yazıyorum biliyorsunuz zaten. Çok az kaldı. Yani kitap bitti. Şu an basımda. Kapağı, revizesi falan her şey bitti. Ve şey diyorum ben, bir çocuk doğurdum ben. Yani hani kitabımın, romanımın ismi Nefes bu arada. Bambaşka bir dünyaya sürükleneceksiniz ve okuduğunuzda hem öğrenecekleriniz hem de içine çekildiğiniz hikayeden o kadar etkileneceksiniz ki bir kış günü çıkmasını çok istiyordum romanın. Çünkü tam bir kış romanı. Böyle hani yorganın içine sarılıp hikayenin içine girmek isteyeceğiniz bir roman. Yaz günü okunacak bir roman değil. Çünkü Şehval yazdı. <laughs> Haliyle çok duygusal, çok salya sümük sayfaların olduğu, çok alt çizeceğiniz, çok alt çizeceğiniz gerçekten. Çok telefon notlarınıza birkaç cümle yazacağınız ve maalesef çok ağlayacağınız bir kitap yazdım. Benden de ne beklenirdi yani. <laughs> Bence biri duygu yazacaksa ve insan ağlatacaksa orada bir Şehval Görmez. <laughs> Hemen, hemen devreye girer. Bakalım inşallah. Nereden nereye yalnız benim konuların geçiş hızı. Karaköy'deki yere batan yeraltı camiden kitabıma bağladım. <laughs> Reklam olmadığı buradan belli zaten.
O zaman gece sohbetimiz sona eriyor. Artık neredeyse saat 1.30-2'ye geliyor. Ben de artık yavaştan bir uyuyayım. Videoyu izlediğiniz için, bana ayırdığınız vakit için ve beni sürekli farklı farklı platformlarda paylaştığınız ve paylaşılan beni görüp "Aa Şehval" diye tanıdığınız, Şevval yazanlara onun adı Şehval diye düzelttiğiniz, hep arkamda durduğunuz, beni tanıdığınız, sanki evinizde gelen bir misafir gibi ağırladığınız, adımı hafızanıza kazıdığınız, beni sokakta gördüğünüzde tanımadığınız bana size sarılabilir miyim deyip bana sarıldığınız, çok fazla kez beni sokakta ağlattığınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten sokakta çok kez ağladım. Çünkü insanlar beni görünce ağlıyor. Ve ben çok duygusal bir insanım. Ben de ağlıyorum. Ve o kadar komik bir atmosfer oluşuyor ki. Benimle fotoğraf çekilen insanların çoğunda mesela benim gözler iptal. <laughs> Çok tatlı. Ama tanımadığım insanlara bu kadar çok sarılacağım bir hayat tahmin etmezdim. Umarım hep daha güzel olur. O zaman ne diyelim? Allah rahatlık versin. Görüşürüz.